Evet, ana arı maşallah güzel bak, sarı. Maşallah döktürüyorsun dostum, döktürüyorsun, helal olsun. Maşallah maşallah çok güzelsin. Evet. Şu ar kovanın içindeki pisliği görüyorsunuz bak. Hiç tam görünmüyor buradan da içi çok pislenmiş, küflenmiş. Şu bunları buna temizledik. Sirke ile katranla dezenfekte yaptım. İnşallah çok güzel olacak maşallah. Bir buçuk tarihde çok güzel inşallah. Evet. Başlıyorum bakalım.